Daha yakışıklı birini görmedim.
Kenan hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu benim meselem. Kimseye de hesap vermek zorunda değilim.
Kenan'la ben hiç biz olamadık.
Kenan Baran hayatını tehlikeye atmana değecek bir adam değil.
Siz çok ciddi bir şey saklıyorsunuz benden.
Kenan Bey'i daha önceden tanıyordum.
Ben bir an dedim acaba sevgili misiniz?
Handancığım, bu karar çok kritik bir karar.
Ben kararımı verdim.
Yani üzgünüm.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, kral kaybederse ne olur? Kral kaybetmeli mi, kaybetmemeli mi? Kral kaybederse neler olacak? İşte hepsi bu dizide arkadaşlar. Videomuzda değil yani, bu dizide. Krallar kaybediyormuş arkadaşlar demek. Yani kral, keşke kral olsaydık değil mi arkadaşlar ya? İsterdim ha kral olmayı. Olamamışız. Kral olmak isteyenleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki siz de kral olmak istiyorsanız veya kral gibi olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın o zaman arkadaşlar. Beğenmeyle kendinizi gösterin o zaman. Bir de kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.